Selamlar dostlar, bugün uzun süredir gelmesini istediğiniz Generator Rex videosuyla karşınızdayız. Gördüğüm kadarıyla izleyen herkes Generator Rex'i çok beğenmiş. Peki buna şaşırdım mı? Hayır, şaşırmadım. Çünkü çizim konusunda, hikaye konusunda ve orijinallik konusunda Generator Rex tartışılmazdır. O yüzden beğenilmeme olayı pek yoktur. Ciddi ve komik olan kısımları da vardı. Biz de bu efsaneyi hatırlatmak adına finaline değineceğiz. Müzikleriyle de efsaneleşmiş olan bu çizgi filmi izlemediyseniz mutlaka izleyin. Abone olup videoyu beğendiyseniz Generator Rex'in finalini anlatmaya başlayabiliriz. Aslında konuyu çok fazla anlatmama gerek yok. Çünkü bu videoyu izleyen büyük bir ihtimal final bölümünü izlemiştir ya da merak etmiştir. Final iki bölümden oluşmaktaydı. Birinci bölümde Rex yaralanmıştı ama Nanite'lar onu iyileştirmeye çalışıyorlardı.
Aa, kocaman bir robot.
İkinci bölümde Kara Şövalye ve ekibi piyasaya çıktı. Planlarını gerçekleştirmeye çalışıyorlardı. Van Clays araya girip tüm Evo'ların gücüne erişmek istedi ancak Meta Knight onu kabul etmedi.
Görebiliyor.
Bu yüzden Rex işin içine girdi ve Meta Knight'a sahip oldu.
Knight var ya, o bir tek senin için de çalışır kardeşim. Saf haliyle çalışamaz. Annemle babam onu en başta bu şekilde programlamışlardı.
Kara Şövalye ve diğer Evo'lar kaçtılar ama onlara ne olduğunu bilmiyoruz çünkü anlatılmadı. Rex Meta Knight'ın gücünü kullanarak tüm Evo'ları iyileştirdi. Böylece dünya düzene girdi. Konu genel olarak bu şekilde. Evet, biraz kısa oldu ama konu zaten çok uzun olmaz. Böylece bir efsane daha sona ermiş oldu. Çizim kalitesi ve Ben ten'le ortak bölümü asla unutulmayacak. Belki bir sezon daha devam edebilirdi ama tadında bırakmayı seçtiler bence. Cartoon Network Generator Rex'i yeterince çok yayınlamadı ve biz bu güzellikten mahrum kaldık. Şahsen ben tekrar izlediğimde bazı bölümleri hatırlayamadım çünkü çok seri geçti bölümleri ve kısa sürede yayından kaldırıldı. Neyse ki artık internette bulup izleyebiliyoruz. Şimdi gelin gözden kaçan detaylara bakalım. Rex tüm Evo'ları düzeltmişti ama Bobo hariç. Bobo insan zekasına sahip bir maymundur. Aynı zamanda Evo'dur. Final bölümünde Bobo Evo olarak kalmıştır.
Biz her zaman kardeş kalacağız.
Van Kleist ve ekibi finalde ortadan kayboldular ve bu da dizinin tam olarak bitmediğini gösteriyor. Ayrıca tıpkı Bobo gibi onlar da Evo olarak kaldılar. Young Justice Invasion'ın son bölümü Generator Rex'e aynı isimledir. İkisi de Endgame'dir. Tıpkı Ben ten'de olduğu gibi Rex de finalde Uzaylı X'in güçlerine sahip olduğu denilebilir. Çünkü evrende değişiklik yapmıştı. Generator Rex tam olarak bitmedi. İleriki zamanlarda yeni bir seri görebiliriz. Ayrıca Ben on filmi bunu kanıtlamıştır. Son sahnede Rex bir robotla mücadele etmekteydi. Bu da Evo'ların geri dönebileceği anlamına gelir. Van Kleist'in insan olmaması belki dördüncü sezona açık kapı bırakmak içindi. Son bölümde pek çok aksiyon müziği kullanılmıştır. Finalle ilgisi yok ama Rex ile Ben Tennyson'ı Türkiye'de Fatih Özkul seslendirmiştir. Generator Rex o zamanlar tutmadığı için final vermiştir. Şimdi benim düşüncelerime geldik. Gerçekten muhteşem bir çizgi diziydi. Çocuksu değildi, herkese yönelikti. Çok kısa yayında kalmasına rağmen birçok bölümünü izleyen biri olarak sürekli takipçisiydim ve hala öyleyim. Geriye dönerse veya yeni serisi çıkarsa haber vereceğimden emin olabilirsiniz. Müziklerini de çok beğendim. Hatta arşiv bile yaptım. Ara sıra açıp nostalji yapıyorum. Keşke böyle çizgi dizilerin sayısı çok olsa. Umuyoruz H B O Max Cartoon Network işbirliği bu çizgi dizilerin tekrar gelmesini sağlayacaktır. Bu arada sadece Generator Rex'in değil, diğer çizgi dizilerin de finallerine değindik ve değinmeye devam ediyoruz. Evet, bugün gerçekten efsane bir çizgi film hakkında konuştuk. Umarız ileride böyle çizgi filmler tekrar gelir. Eğer video keyif verdiyse like tuşunu patlatın. Abone olarak diğer içeriklere de bakabilirsiniz. Generator Rex hep gönüllerde yer edecek. Tıpkı bu video gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz.